Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere TRXYF.com adresinin tanıtımını yapacağım. Videoya geçmeden arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Bunların hepsi ücretli tanıtım arkadaşlar. O yüzden kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunu belirtmek istedim. Evet arkadaşlar, burası kayıt olma ekranımız arkadaşlar. Eğer daha önceden siteye kayıt olduysanız oturum aç kısmına tıklayıp oraya e-posta adresinizi ve şifrenizi vererek siteye giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya e-posta adresimizi giriyoruz. Ben girdim. Siz de girebilirsiniz arkadaşlar kayıt olmak için. Buraya şifremizi giriyoruz. Buraya şifremizin tekrarını giriyoruz. Buraya da size vereceğim açıklamadaki davet kodunu gireceksiniz arkadaşlar. Kaydol diyeceksiniz. Ve gördüğünüz gibi girişimiz başarılı. Burada son duyuru kısmı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok şeyden bahsediyor burada siteyle alakalı. Siz bunları detaylı incelersiniz. Ben bunu kapatıyorum. Burada arkadaşlar dil seçenekleri var. Gördüğünüz gibi birçok dil seçeneği mevcut. Ben Türkçe'yi seçtim arkadaşlar. Burada bildirimler kısmı var. Burada bir sıkıntı, bir şey yaşadığınızda ulaşabileceğiniz telesekreter Telegram adresi var arkadaşlar. Buradan iletişime geçebilirsiniz. Benim davet koduma siteye giriş yaptığınızda site size 8888 TRX veriyor arkadaşlar. Bu da güzel bir olay. Burada gördüğünüz gibi 6 tane butonumuz mevcut. Para yatırma, çekme, paylaş, takım, uygulama ve çıkış yap butonu. Hadi en başta para yatırma ile başlayalım. Bu esnada para yatırılırken ben de size siteyi tanıtmış olurum. Adresimi kopyaladım. Binance'te çekme kısmına geldim. Ben Binance kullanıyorum. Siz BTC Türk'ten de Paribu'dan da aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Kripto çek diyorum. Coin olarak TRX seçtim. Buraya geldim. Buraya kopyaladığım adresi yapıştırdım arkadaşlar. Cüzdan adresim otomatik eşleşti. Buraya girmek istediğimiz miktarı gireceğiz. Siteye aktarmak istediğimiz. Hemen bir bakalım. Ne kadarlık bir para transferinde bulunacağız. 20 arkadaşlar. Hemen 20 TRX'lik bir bakiye yüklemek istiyorum buraya. 20'yi yazdım arkadaşlar. 1 TRX harcı kesti. Sıkıntı yok. Çeksin. Kessin. Çekme dedik. Devam dedik. Kodları alalım arkadaşlar. Sizinle beraber gidelim çünkü zaten hızlıca geliyor arkadaşlar. Buraya telefonu girelim arkadaşlar. Buraya da e-postaya gelen kodumuzu girelim arkadaşlar.
Gönder dedik. Ve para çekme talebimiz gönderildi arkadaşlar. Tamamlandı diyoruz. Ve son çekim işlemlerini burasının komplet olmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. O esnada site tanıtımına devam edelim. Buradan çıktım. Çekme kısmını da para yatırma kısmından sonra göstereceğim arkadaşlar. Paylaş butonuyla devam edelim. Burada gördüğünüz gibi bir davet kodumuz var. Buradaki bağlantıyı kopyalayıp arkadaşlarımı siteye üye edersem, kayıt edersem arkadaşlar site bize para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor arkadaşlar. Takım kısmı da paylaş butonuyla alakalı. Bizim şu an seviyemiz level 1. Levelimiz arttıkça arkadaşlar siteden aldığımız para ve ödüller de artmış olacak arkadaşlar. Levelimizin artmasının koşulu da siteye çok fazla bir şekilde kişiyi üye edip kayıt etmek arkadaşlar. Yani win-win mantığı. Burada uygulama kısmı var arkadaşlar. Uygulamayı indirmek için buraya tıklarsınız. Burada da çıkış yap butonumuz mevcut arkadaşlar. Burada cüzdan hesabımızdaki bakiyeyi, burada promosyon hesabınızdaki bakiyeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada Tron milyoner olmak için katılın diyor. Siz ayrıntıları incelersiniz. Burada platformun veri ekranı var. Birikmiş karı görüyorsunuz. Üyelik numarasını görüyorsunuz. Burada da hakkımızda kısım var. En iyi durumdayız demişler. İddialı bir açıklamada bulunmuşlar. Burada da küresel ortakları görüyorsunuz sitenin. WazirX, CoinDCX, Genesis Mining, CoinMint, Bitmain ve Binance olmak üzere 6 şirkette işbirliği içindeler arkadaşlar. Bu da güzel bir olay. Ticaret kısmına gelelim. Ticaret kısmı yani Cloud Mining, bulut madenciliği arkadaşlar. 24 saatlik ticari kar %6 arkadaşlar. Bu da güzel bir olay. Ama VIP 1 kısmı yazıyor burada arkadaşlar. Bu VIP 1 ne diye sorarsanız şimdi onu açıklayayım hemen size. Burada arkadaşlar bu kısma geldiğinizde burada VIP seviyenizi görüyorsunuz. Ben şu an VIP 1'im. Neden? Çünkü sitede bir hacmim yok. VIP seviyeniz artması için siteye hacim yüklemeniz lazım arkadaşlar. Burada arkadaşlar burada zaten yükseltmek için neler yapacağınızı size belirtiyor. Burada temel ve indirim kısımları var. Gördüğünüz gibi burada indirme kısımlarını görüyorsunuz. Depozito indirim sağlıyor size leveliniz arttıkça, VIP seviyeniz arttıkça. Temel kısımda da burada VIP seviyelerini görüyorsunuz. VIP 1'den VIP 7'ye kadar uzanan bir VIP kısmı var arkadaşlar seviye. Burada VIP seviyeniz arttıkça siteye yatıracağınız depozito miktarı artıyor. Geliriniz artıyor. Gelirinizle orantılı günlük para çekme limitiniz de artıyor arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir avantajlı olay. Paylaş butonundan bahsetmiştim. Bağlantıyı kopyalayıp bu davet kodumuzu arkadaşlarımız siteye üye edersek, kayıt edersek site bize para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor. Burada benim kısmım var arkadaşlar. Buraya geldiğimizde VIP'de kaçıncı seviye olduğumuzu görüyoruz. Burada mail adresimizi görüyoruz. Burada toplam bakiyemizi görüyoruz. Burada para yatırma ve çekme butonları mevcut. Burada depozito miktarında ne kadar olduğunu görüyoruz. Burada da uygulamanın hizmetleri, takım, finans kayıtları, temele geçiş, paylaş, bildirim, çıkış, giriş şifresini değiştir, güvenlik parasını değiştir şeklinde 8 tane butonumuz mevcut. Şimdi bakalım siteye paramız yatmış mı arkadaşlar? Önce buraya geldik. İşlemimiz gerçekleşti. Şarj tamamlandı diyeceğiz ve para sitemize gelmiş olacak. Bakalım. Hadi Binance yap güzelliğini. Evet, işlemimiz komplet olmuş arkadaşlar. Siteye geri geldik. Şarj tamamlandı dedik.
Ve gördüğünüz gibi bakiye sitemize geldi arkadaşlar. Şimdi çekme kısmına gelelim. Para çekme dedik. Burada temel hesap mı, promosyon hesabı mı? Ben param temel hesapta olduğu için temel hesabı seçeceğim. Hemen buraya gelelim. Benim arkadaşlar wallet adresimi hemen bulup kopyalamam lazım. Buraya geldik. Buraya wallet adresimi yapıştırdım. Buraya çekmek istediğimiz miktarı gireceğiz. Günlük para çekme limitimiz 1.14'müş. Biz de o kadarını çekelim. Enayi miyiz? Burada da siteye giriş yaptığımız şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Onayla dedik. Ve başarıyla gönderildi dedi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi videomuz buraya kadardı. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.